Karadeniz müziğini geniş kitlelere tanıtan şair ceketli çocuk olarak tanınan sanatçı Kazım Koyuncu, vefatının 19. yılında memleketi Artvin'in Hopa ilçesindeki mezarı başında anıldı.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyor. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izin kalmadan gidiyorum. Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyorum.
Kanser nedeniyle 33 yaşında hayatını kaybeden müzisyen, söz yazarı, oyuncu ve aktivist Koyuncu için Yeşilköy köyündeki kabri başında tören düzenlendi. Törene Kazım Koyuncu'nun annesi Hüsniye, kardeşleri Oğuz, Orhan, Niyazi Koyuncu, ablası Canan Erdem ve diğer yakınlarının yanı sıra CHP Rize Milletvekili Tahsin Ocaklı, Hopa Belediye Başkanı Utku Cihan, Kemalpaşa Belediye Başkanı Erhan Yılmaz ve Fındıklı Belediye Başkanı Ercüment Şahin Çervatoğlu katıldı. Artvin ve çevre illerin yanı sıra Türkiye'nin farklı şehirlerinden gelenler şair ceketli çocuk olarak tanınan sanatçının mezarına karanfil bıraktı, dua etti.
Kazım Koyuncu'yu sahnede de izledik. Ben öğrenciydim o zaman veya da öğrenciliğim yeni bitmişti. Çok müthiş, hoş, güzel duygularla, halk ezgileriyle hep aklımızda, kulağımızda, zihnimizde.